Kültür Festivalimiz. Ee, tabii akşamları şenliklerimiz de olacak. Ama o e, festivaller şudur: insanların kaynaşması, bir araya gelmesi, uzakta olanların toprağına dönmesi, bir şekilde de olsa hasret gidermesi e, nevesiyle e, aynı zamanda da o festivallerden e, geleceğe bir atılım çıkması, yani bir şeylerin oluşabilmesi için e, böyle bir etkinliğimiz olacak. E, bunu biz iki bin on dörtten bu tarafa yaptığımız bir festivallerimiz. E, artık ilçelerde hep yapılıyor. İlk baştan bizim festivaller genelde de tarımsal üretime yönelik festivaller olurdu. İlk başlatanlardan birisi de benimdir il müdürü iken. Burada da bu festivallerimizi devam ediyoruz. Birinci ve ikinci günümüz Baklan merkezde. Son e, üçüncü günümüz pazar günü de e, Boğaziçi, e, önceki kasabamızda, Boğaziçi mahallemizde e, bu festivali yapacağız. Niye Boğaziçi'nde yapacağız? E, onun e, mutlaka hepsine gitmek, ulaşmak arzu ederiz. Malum üzüm bağ bozum dönemine girdik şimdi e, bugünlerde. E, bizim Boğaziçi'mizdeki üretimin de büyük bir kısmını e, bağ alanları oluşturmakta. Üzüm hasadına girecekler. Dedik hem orada da bağı konuşalım, üzümü konuşalım, onun pazarlanmasını konuşalım. E, onun için oraya kaydırdık son festivalimiz de orada olacak inşallah. Ve üretim, üretimin artık bir dinlenmesi diyelim, bir bayramı diyelim, o şekilde biz de bayram kutlayacağız.